Evet arkadaşlar, bugün de neresiymiş bura?
Karabük Çamlıca Tepesi.
Karabük Çamlıca Tepesi'ndeymişiz. Sağ olsun Satiyecim geldi, buldum onu. Sayesinde çok şahane bir yere geldik.
Bir çay verebilecek misin?
Vallahi çok güzelmiş burası.
Ver bakalım, bakalım.
Evet çocuğum, senin YouTube kanalına atacağım. <laughs> Yakışıklı yakışıklı görsünler. İki tane yollarda koca karı çektim de onlar o kadar önemli değildi. Harbiden güzelmiş burası ha. Bu kadar senede gidip geliyorum. Hiç şey yok. Harbiden bura çok harikaymış ya.
Bu tahtalar kırılır ha.
He he.
Vallahi
Kırılır olur mu?
tahtalar kırılır ha.
Yok, kırılmaz kırılmaz.
Aa, bura ne güzel.
Fatma bak kırılır mı dedi.
<laughs> Senin için demedi. Tahtalar sallanıyor ya. Sana sen niye üstüne alınıyor?
Ben de onun için değilim.
Sallanmaz sallanmaz.
<laughs> Anne, annem öyle çiğ konuşmaz.
Sen de
Yok yok.
O bana da kızıyor niye?
Ben artık
Annem öyle laf demez o insana. İnsan halinden anlar
gel otur teyze gel.
ben gelinle korkayım.
çok. Al. Yürürken hani oynuyor ya, çöker mi diye.
Ha, yok çekerim ya o da o da mas o kadar masa koymuşlar oraya.
Tahtalar ince ince.
Ay çok güzelmiş. Bak arkadaşları bulduk. Evet Satiyeciğim. Bu kadar millete destek veriyorum. Bak biraz da seni izlesinler.
Müzeyyen'e, Habibe'ye, beni izleyen herkese selamlar.
Bak Müzeyyencim, görüyor musun? İşte böyle.
Size kendimi göstereyim de ne kadar.
Arkadaşlık böyle. Daha patiklerim de var. Dur göstereceğim size. Dur patiklerimi de göstereyim. Buraya aç böyle. Arkadaş bana beni mahcup etti ya. Patik getirmiş bize.
Şu, o, şunlar Rümeysa'nın, ha ondan Rümeysa. Şu da teyzemi.
Bak Rümeysa'nın var. Bak Satiyeciğim bize bir de patik de getirmiş hediye sağ olsun.
Ee, bizim bir bardak çayımızı da içmiyordunuz. Nasıl oldu hiç?
Bizim bir bardak çayımızı içmedi. Bize parayla çay ısmarla.
Böyle yerde video çekeceğiz, onun için geldim.
Çay ısmarlamaya.
Ben evlerden bıkmışım teyze.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Kadın evde oturuyor benimki bu da ne yapsın, sokaklara çıkamıyorsun. Ben gez, gezmek olayım, geziyorum canım.
Ya Murat ya adam go çıkaracak. Ben Fatma'ya güvenip dışarı çıkamıyorum. O zayıf ufak tefek.
Ha.
Onun çıkmam dışarı.
Ya sen doktora gitmiyorsun.
E kızını da getirseydi, niye getirmedi?
M R'a sığmıyorum teyze.
Okulda şu anda.
He.
M R veriyor hepsine. Kolum da ağrıyor benim bir de.
Neyse ben uzakta bir de sigara içeyim. Bunları şimdi bunun içine at. Bunları.
He he.
Sigara içmek yasak.
Kim dedi? Anneme dokunur diye uzakta içiyorum. Annemiz rahatsız ediyor.
Ha o yana öte öte.
<laughs>
İçirtme teyze bana sigara.
Zaten
Ben balkonlara falan filan çıkıyorum öyle her yerde.
Nevin.
He.
Bunlar senin, bunlar kızının, bunlar...
Kimin ayağına kimin olursa.
Ha, aynen.
He he, şu da Rümeysa'nın, şu da teyzenin.
Rümeysa çok patik giyiyor. Gece yatarken bile giyiyor. Hep alıyor bende. Beğendi o güzel patiklerimi hep alıyor.
Sen örüyorsun böyle değil mi?
Şimdi örmüyorum, ben geçen sene örmüşüm bir çuval. Ama ben çeyizlik örmüşüm şey tığla.
Çeyizlerine koymak için.
Selamlar.
Çeyizlerine koyacağım ben. Prenseslerimi. Benim kaç tane prensesim var, torunlar, torba.
Şey Karabük'lü amcanın yanında da içiyorum böyle.
İçerim.
<laughs> Hemşerimi göremedim.
Ben biraz e, hayatım şey geçti. Roman gibi. Onun için beni kimse şey almıyor ciddiye. Ben her şeyi yapıyorum. Bana her şey serbest.
Şey deliye her gün bayram hesabı.
Anne.
<laughs>
Yok delidir neyse yeridir derler ya, benim biraz öyle olmuş. Ee, benim ilk eşim ask.
Siz İstanbul'da parka gidiyorsunuz. Bu da böyle videoya çekmiş. Ben dedim buna hemen. O amca Karabük'ü kesin dedim. O da nereden bildin mi dedi bir şey dedi.
Ha şeyde, Gebze'de.
He, konuşmanızdan hem
Ne annemin açık işte gel yürü. Bayıldım bayıldım.
Oradan oraya sana nasıl geldi anne? Bura açık hava.
Hadi
O açık havada sana nasıl geldi?
yürü.
Evet, çaylarımız da geldi. Servisimiz de yakışıklı. Çay servisimiz.
Yürü ha o kedi işte gel yürü.
Of sen de sigaradan.
teyze asa vuracak. Ay.
Bak çocuğum, ben Gebze'den geliyorum. Bu arkadaşları burada buldum. YouTube arkadaşlarım. Burada buldum. Vallahi parayı dolar ödeyecek yani, ben söyleyeyim sana. Ne kadar ayıp bir şey.
Tövbe estağfurullah.
Arkadaşlara. <laughs> Satiye benim yanımda yaşasam var ya, hiç hastalığın hastalığın gider ha.
Ben de aynı öyleydim. Ben de zaten herkesle muhatap olamıyorum. Böyle aklına gelenle konuşan insanları daha çok severim.
Evet.
Şimdi dolu olur.
Bana şey yazmış ki Müzeyyen var ya bir, bir tane daha. Siz gerçek misiniz diyor. <laughs> Dedim yok, sahteyim ben. Ona çok gülmüştüm ya. Ama bura gerçekten güzel. Ulan kaç senedir gelip gidiyorum buraya da. Bizi buraya niye hiç kimse?
Bak sen takıl bana hayatını yaşa dedim ben sana.
Evet doğru demişsin. Vallahi doğru, ben buraya hiç kimse niye götürmemiş?
O dedim yanımdayken seni götürüyor. O oğlan da aynısı da.
Yo, benim kardeşim çay içmediği için götürmüyor böyle yerlere. Çay sevmez ulan, ne karısı ne kendi. O yüzden gitmiyorlar.
Yo, çayı sev, sevmekten değil. Ben her zaman evdeyim ya. Benim için bir yere giderler bunlar. Evden çıkınca.
Has çıkmışım diyorsun. Buralar güzelmiş. Yasaklı madde kullandığım için anam kızıyor. Kızıyor diye dokunuyor anama. O yüzden çok şey yapmıyorum. Ama bu videoyu izlemek çok keyif vermeyecek sana bunu gördüğün için. Ama olsun, kendini izleyeceğim. Evet bakın çayımız nasıl?
Acayip taraf. Oraya da ben yürümek derdine gitmedim hiç.
Çayımız böyle yakından bir alayım çayı.
Yürümesi var. Dibine kadar gidiyorum ya.
Gidiliyor dibine kadar gidiliyor.
Çay.
Böyle az böyle yürüme yeri varsa gideyim oraya da böyle.
Kim?
Git, git, gidersin gidilir.
Nevini götürüyorsun oraya bir de böyle.
Nere?
Cam terası diyor.
Neredir ora?
O bilmiyor.
Tamam.
O bilmiyor, bilmiyor.
Safranbolu cam terası var ya.
Ben nereden bileyim diyorum sana, beni götürürler mi? Götürmediler hiçbir yere.
Ben istersen seni bugün götürüyorum.
Sen beni bugün gezdir. Adam uyuyacak diyorsun, işten gelmiş.
O gece akşam namazını kılmayınca yatmaz, uykuyu bilmez o.
Genç adam, bir şey olmaz.
Ama hiç çıkamadım cam diye. Ama şey, o cam olan yere korktum.
Evet.
Orada da yapıyoruz bayağı.
O öyle yere benden korkarım.
Ben millet oraya sevgilisini kapan gidiyor, resim çekiyor. Ben resimlerde görüyorum. Ben geldim gidemedim oraya, hiç gitmedim.
Ondan sonra ben hasta oldum oraya. Oğlum aynı geçti. Hasta oldum. Hiç oralara da oraya geçmedim. Hadi geldim geldim.
Ama Sevim diyecek, beni niye götürmedin abla der.
Bir tane evinde kadın öldürmüşlerdi. Karabük'te. Böyle çekiyorlar. Var ya. Kadın diyorsun ya ben evinde öldürmüşler.
He he he.
Kardeş, arka bahçesinde.
Gerçekten çok güzelmiş buralar.
Tam o köyde hakikaten.
Şurası evinde dere değil.
Hayır, Cuma pazarı oluyor işte şu aşağı şimdi.
Orada araştırma bak, karşıda araştırma hastanesi işte.
Annemi kim götürecek? Annem yıllardır burada ama ne? otuz seneye yakındır.
Bizim gibi böyle deli dolu birisine çatmamış.
E ben geliyorum da beni götürecek de ben bilmediğim için.
Ay tam güneşe
Bunun
Ank
geldim kız.
arabası yok ki.
Ankara'ya şeye de annem hep ben getirdim. Orada da iyi çıkmıyor işte, güneş vuruyor.
Oraya geçelim.
Güneş vuruyor oraya. Güneş mi geldi sana?
He.
Nereye gideceksin?
Diyecekler bu satıyor da kör mü ne? <laughs> Bak
Kör.
Ama millet ne derse desin ya işi.
Ha bu tarafa oturalım Esret'in. Oraya güneş vurdu ya.
bir yer göreriz diye geldi bu da güneş vurdu.
Oradan gene görürüz de.
Güneş vurdu. İki tarafa da güneş mübarek. Şansımız hava sıcak.
Bak orada iki tane cami var ya Nevin.
İnan ki ben abi de
Ta
Hmm.
korkarım.
karşında o cami bizim evin yanıymış.
Karşı cami.
He he, iki tane, iki minareli.
O değil. Bir tarafında bir tane daha var. En başı öteki tarafı bir tarafı biz. Beş bin evler.
O zaman bu cam terasına gidelim bari. Sen cam terası gezdirin sen.
Evet Satiyeciğim.
Seni sahibi ben de gezerim.
Müzeyencim bak gör. Müzeyen nereli? Karabüklü mü o da?
Yok. Gölcük Gölcük herhalde. Ben unuturum.
Yazdım da cevap yazmadım ben nere?
Çok kişi takip ettiğimden unutuyorum.
Nereli diye. Bu sonradanki Müzeyen yani.
Ha. Habibe de, o, Habibe de benim hayatım kırk sekiz var ya.
Ha.
O da Bartınlı mı acaba?
O Almanya'da yaşıyor herhalde.
İngiltere'de.
He.
İngiltere'de ama o biz taraflı herhalde gibime geliyor Bartınlı.
Konuşma tarzı.
He.
Hiç övünmüyor. Bir Nurcan vardı bizim. Kayboldu gitti Nurcan'ımız.
Fatma Demir kimi de onu bula, onun yorumlarını hep aradım bulamadım ben sana iki üç videonda soracaktım sen neredesin diye.
O da o da var var nasıl yok Fatma'nın var. Onun kırmızı şehir Fatma Demir. Kırmızı şehir onunkisi bu. Çok göze batan. Şu andaki video, son attığımda da var. İyi gezmeler falan yazmış.
Benim oraya oturuyorum.
He he oraya geç. Kadın bizim gibi kalkıp geçemiyor hemen şıp diye.
Sen onu kapatsana.
Kapatacağım dur. Seni çekmiyorum, sen geç.
Orası çok sıcak. Benim kafam yandı.
Ay. Harika buralar, harika harbiden ya.
Hadi teras sallıyorsun ha.
Yanlış olsun abi teyze.
Bu bu tarafa mı oturacaksınız?
Güneş vuruyor, güneş.
Dur dur bak dur. Şöyle şöyle bak insan
Adama zahmet ettiniz.
Zahmetsiz zahmet olmaz.
Ha, şimdi kardeşimi arayacağım. Bugün.
Buraya gelin diyorlar. Bilmez bulamazlar.
Bugün. Bugün gezidesin.
Bulamazlar ki de teyze. Yakın aslında bunlara buraya.
Yakında bilmediğinden yakın olsa.
Ona adresi versem adresi girer o. Sevim arayacağım tabi, onu değil. Sevim onu getirecek öyle.
Se Sevim kim? Eşi mi kız kardeşi mi?
Gelin kardeşim. Biz kız kardeşimiz. Gelin melin yok bizde.
Ha.
Kardeş gibiyiz.
Yok yine de kardeşim değil o biliyor.
Kız kardeşim bir tane var Ayşe diye.
Gelin gelin adı üstüne gelin.
O da kız kardeşimi de çekmiştim işte, bir ara var videolarda. O da bir tane zaten.
He he oturuyordu. Ayaklarından yere.
He, o da onun da ayağından yürüyemiyor işte.
He, halbuki zayıf o, o niye?
Zayıflıktan değil işte, ona da öyle. Şimdi de M S hastası.
Telefon çaldı. M S hastalığından demek ki yürünmüyor. Hani bir
Onun bacağı önceden varmış ama anlayamadılar onu. Ameliyat oldu Balta, Balta
Kastamonu bir sanatçı vardı ya
Anlamadım.
Limanı'nda.
karabiberim. O da öyle M S, o da yürüyemiyor. Demek ki M S'ten yürünmüyor.
Erken gitseydik bu tarafa, erken gidemedim ya arkadaşlar indirdi.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Hoşça kalın, dostça kalın. Bir sürü videom oldu bu sefer zaten.
Biraz sonra yine çekeriz.